Çakır Hocam merhaba.
Bugün zayıf bir endeks gördük. Sizin yorumunuzla başlayalım.
Evet Çakır Hocam. Güne sınırlı negatif satıcılı bir başlangıç yaptık. Bunlardan en önemli nedenlerinden bir tanesi dünkü bilançoların zayıf gelmesiydi.
Evet.
Bu durum endeksi bugün bayağı bir negatif etkisi oldu. Bunu dünkü canlı yayınlarda söylemiştiniz. Daha önceki yorumlarınızda da söylemiştiniz. Yakından takip ettim. Bundan dolayı bilançoların zayıf gelmesinden dolayı gün içerisinde Bank of America'nın satışları oldu. Bayağı bir endeksi baskıladı. Sizden hem endeksin yorumunu alalım hem de aracı kurum dağılımını, daha sonra zayıf gelen bilançolara bakabilir miyiz Çakır Hocam? Sizin yorumunuzu alalım bu konuda.
Tabii ki şimdi Adil Hocam, dün bayağı bir bilanço geldi. Çünkü 15 Kasım son bilanço açıklama tarihi. Dün de bayağı bir bilanço açıkladı şirketler. Bugün de çok az bir bilançolar geldi.
Evet.
Gelen bilançolara baktığımız zaman hep zarar. Şimdi birazdan da slaytta da göstereceğiz onu. Bu zararın nedenine baktığımız zaman enflasyon muhasebesi. Temel analiz bilen arkadaşlar bu durumu bilir. Aynı zamanda muhasebeci arkadaşlar da bu enflasyon muhasebesini bilir. Veya şirket olan arkadaşlar da aynı şekilde kendi şirketine cirosu 50 milyon TL'nin üzerindeyse kendi şirketine de enflasyon muhasebesi uygulandığı için enflasyon muhasebesi ne demek olduğunu bilir.
Çakır Hocam, bu enflasyon muhasebesi nedir? Bunu slaytlarınızda gösterecek misiniz? Anlatacak mısınız bize?
Ya bunu kısa bir anlatmak uzun sürer ama kısa bilanço şeyinde bilançoları anlatırken orada kısa bir anlatım yaparız.
Hı hı. Tamam hocam, sizin yorumunuzu alalım bu bilançolar hakkında.
Tabii bundan dolayı şirketlerin çoğu net dönem zararına baktığımız zaman, net dönem kar zararına baktığımız zaman zarar açıklıyor. Dün de çok bilanço geldiği için bu zayıf gelen bilançolar negatif fiyatlandı. BOFA satıcılıydı. 1.3 milyar TL'lik bir satışı vardı. BOFA'nın satışları endeksi baskıladı, ekranda da göreceksiniz. BIST 100 endeksinde. Alıcılar kısmına baktığımız zaman Garanti yatırımın, QNB yatırımın, Vakıf yatırımın sınırlı alımları vardı. Daha çok bireysel yatırımcı, küçük yatırımcı alım yaptı. Yani bugün bankacılık endeksi %0.30 güzel bir yükseliş yaptı. Yani bankacılık endeksi BIST 100 endeksini ayakta tuttu diyebiliriz. Eğer bankacılık endeksine de satış gelse zaten endekste %1'in üzerinde düşüşler görebilirdik. Teknik olarak bakalım. Şimdi bugünkü düşüşün bir diğer nedeni de teknik sebepler. Niye diyecek olursanız 8700'den yükselişe başlayan endeks ne kadar yükseliş sergilemişti? 8700 bölgesinden buraya kadar %7'lik bir yükseliş sergilemişti. Yani burada da bir kısa vade yorgunluk hem de kısa vade kısmi kar satışları. Neden?
Güçlü direnç bölgesine geldik. Bunu sabah endeks yorumlarında da sosyal medyada paylaştığımız yorumlarda da bahsettik. Hem düşen trend çizgisine geldik hem de güçlü direnç 9284. Buradan da yani buradaki hem yorgunluk emaresi oluştuğu için hem de bu tepki yükselişi acaba trend yükselişine dönecek mi? Bunu burada bugün takip edecektik eğer burada trend kırılımı olsaydı. Yani burada da tam hemen öyle güçlü bir şekilde kırılım oluşmadığı için, yani orayı kıracak güçlü hikaye oluşmadığı için buradaki teknik olarak da buradan kısmi kar satışları geldi. Burada da görüyorsunuz yukarıdaki trend çizgisine dün de değmişti. Bugün de tam orada kapanış yaptı. Burada bir kararsızlık hakim. Zaten mumda da görüyorsunuz. Bizim için pozitif senaryo, iyi senaryo 9284 üzerinde haftalık kapanış yapmak ve bu çizgi üzerinde kapanış yapmak bizim için pozitif senaryo olur. Negatif senaryo ise 9100 altında kapanışlarda bizim tekrardan geri çekilme riskini artıracağı için negatif senaryo da bu olur. Yani teknik sebeplerden dolayı da buradan bir kısa vade düzeltme hareketi gelebilir 9100'e kadar. 9100 üzerinde kaldığımız sürece problem yok. Tekrardan buradan gelen alımlarla birlikte biz düşeni kırarsak ve 200 günlük hareketli ortalamayı da kırarsak ne olur? Bu tepki yükselişi trend yükselişine döndü diyebiliriz. Ama şu an için yani şu an sadece tepki yükselişi olarak kalıyor. Yani güçlü bir alım yok. Mesela hacim dün 100 milyar TL'ydi, bugün 85 milyar TL. Hacimde de bugün düne göre bir azalma vardı. Bundan kaynaklı hem teknik sebeplerden hem de bilançoların zayıf gelmesinden dolayı bugün sınırlı negatif bir seyir izledik. Saat 17.00'a doğru endeks bir sınırlı pozitif artıya geçti. Sonra tekrardan satışların etkisiyle günü 0.54 negatif kapanış yaptık. Şimdi belli başlı bilançolara bakacak olursak Adil Hocam. Şimdi BIST 100'ü etkileyen, bugünkü satışları etkileyen belli başlı bilançolar çıkardı. Mesela Hektaş. Hektaş'ın satışlarında %2,52'lik bir azalma var. Ana faaliyetlerinde geçen senenin aynı dönemine göre 1 milyar TL'lik bir zarar var. Bakın burada da görüyorsunuz net parasal pozisyon kayıpları. Burada tamam enflasyon muhasebesinden bu biraz kazançlı çıksa da ama net dönem zararına gittiğimiz zaman şirketin 1 milyar 970 milyon TL, yani toplamda 2 milyar TL'ye yakın zararı Hektaş için bugün zaten olumsuzdu. Karsan'a baktığımız zaman aynı şekilde Karsan'ın hem satışları azalmış, brüt karı doğal olarak azalmış.
Açıklamış. Evet Çakır Hocam.
Yani ana faaliyet karında da azalma var. Bir de bunun üzerine enflasyon muhasebesi uygulanınca şirket 862 milyon TL zarar açıkladı. Bunun geçen seneyle kıyasladığımız zaman yüzdesel bazda çok kaybı olduğu için Karsan'da bugün en son tabandı. Birazdan bakarız. Şok Market'e baktığımız zaman yine aynı şekilde geçen senenin aynı dönemine göre %97 bir düşüş olduğu için yine aynı şekilde baskılandı.
Doğuş Otomotiv'de yine aynı şekilde ekranda gördüğünüz gibi hem satışlar azalmış hem geçen seneye dönemle kârı azalmış. Bakın burada da Adil Hocam, hani dedik ya az önce enflasyon muhasebesi. Bak burada 716 milyon TL net parasal pozisyon kazançları kayıpları.
Evet hocam.
Yani buradaki enflasyon muhasebesi değer kaybı aslında.
Evet.
Yani tam böyle muhasebe terimlerine girmeyelim. Örnek verelim. Senin bir şirketin aracı vardı. Geçen sene şirketin aracı 1 milyon TL'ydi. Aracın işte yıl içindeki değer kaybı vesaire şu anki 800 bin TL'ye düştü. O aradaki 200 bin TL'yi örnek veriyorum değer kaybı olarak gösteriyor ve bunu şirkete zarar açıkla diyor. Yani bu normalde herhangi bir zarar değil. Değer kaybı zararı. Bunu neden yapar şirketler? Vergiden kaçmak için. Yani bunu ilk başta Maliye Bakanlığı şirketlerden daha fazla vergi almak için yaptı bu enflasyon muhasebesini. Şimdi eline yüzüne bulaştırdı. Şimdi baktığımız zaman şirketler muazzam bir şekilde vergiden kaçıyor bu enflasyon muhasebesini uygulayarak.
Evet hocam.
Doğaç'ta yani enflasyon muhasebesini uygulayarak geçen seneye göre %73 karı azalmış. Burada mesela Borusan Otomotiv Borusan baktığımız zaman bugün %8 düştü. Baktığımız zaman yine aynı şekilde, tamam bunda enflasyon muhasebesi yok ama bunda da geçen seneye oranla %90'lık bir kayıp olduğu için bu da bugün %8'le düştü. Yani bu da bist30 hissesi. Yani böyle bist30 hisseleri de ne yapıyor Adil Hocam? Endeksi doğal olarak endeks üzerinde baskı oluşturuyor. Zorlu Enerji'ye bakalım.
Oluşturuyor tabii ki hocam.
Aynı şekilde Zorlu Enerji'de baktığınız zaman zaten yani bunlar bilanço özetleri. Biz buradan bilanço analiz yapmıyoruz ama sadece özetlerini açtık. Satışlarında azalma var, brüt karında azalma var. Net dönem karında azalma var. Doğal olarak Zorlu Enerji'de endeks üzerinde bugün baskı oluşturanlardan biriydi. Bimaş çok iyi de gelmedi, kötü de gelmedi.
Gelmedi.
Geçen senenin aynı dönemini açıkladı. Sınırlı pozitif bir bilanço. Binho bugün, bakın Binho zaten temel analiz bilen arkadaşlar açıp dipnotlarını kontrol edebilirler. Değer kaybı. Bakın enflasyon muhasebesini burada nasıl uygulamış Adil Hocam? 4 milyar TL'lik bir değer kaybı göstermiş. Ve Binho da bugün ne yaptı?
Kayıpları
%7'lik bir düşüş gösterdi. Bu da BIST 100'de olduğu için ne oldu?
sergiledi.
Endekse baskı oluşturdu. Aynı şekilde Vestel. Vestel'e baktığımız zaman da net dönem karında, yani net dönem zararı eksi 4 milyar TL. Geçen senenin aynı dönemine göre %162 artmış zararı. Bundan kaynaklı Vestel de aynı şekilde endekse baskı oluşturdu. Aynı şekilde Alarko Holding hem enflasyon muhasebesi hem zararı hem satışlarındaki azalmalar, bu da aynı şekilde bist30 hissesi olduğu için endekse baskı oluşturdu. Biz bunu Adil Hocam canlı yayında dün konuştuk katılım evime. Bak katılım evim muhteşem bir bilanço açıkladı. Muhteşem. Ama dün canlı yayında ne dedim? Yani katılım evim buradan yani %5000 bir kar da açıklasa yine fiyatlamaz. Niye? Operasyon yerine.
Kiloya da çıksa demiştiniz Çakır hocam.
Çünkü canlı yayına katılan arkadaşlar bilir.
<laughs>
Yani bu katılım evime yani biz buradan 5 milyar TL kar açıklatsak bu yine yükselmez. Yani çünkü niye? Halka arzdan sonra %1400 yükseldi.
Biz bunu ayrı bir video çekelim buna sonra katılım evimle ilgili. %1400 yükseldi, sonra operasyonla birlikte %70 aşağı çektiler. Yani bu güzel gelen bilançoya rağmen bile sadece %2 ile kapattı katılım evi. Bunu da örnek olarak araya koydum. Pegasus'un bilançosu güzel geldi. Enflasyon muhasebesi zaten uygulanmadı. Geçenlerde yönetim kurulu başkanı da Bloomberg'de açıklamalar yapmıştı. Bilançosunun güzel geleceğini yönde pozitif açıklamalar yapmıştı. Yani bu bugünkü baskıda Pegasus'ta bilançosu fiyatlamadı diyebiliriz. Bilançolarımız bu kadardı. Bugünkü yani düşüşün nedenlerinden birisi bilançoların zayıf gelmesi, ikincisi de teknik yorgunluk. Çünkü 8700 bölgesinden 9284 yani 9300 bölgesine kadar %7'lik %8'lik güzel bir yükseliş sergiledi. Yani burada tam bir karar aşamasında olduğu için bugün kararsız kapatmasında herhangi bir sakınca yok. Düşen kırılım olursa ve özellikle 200 günlük hareketli ortalamayı kırarsak artık bu tepki yükselişinin trend yükselişine geçtiğinden bahsedebiliriz. Ama biz 9284'ü kırmadan, düşen trendi kırmadan şu an yükselişin devamından bahsetmek için henüz erken diyebilirim. Adil Hocam, senin ekleyeceklerin var mı? Bitirelim bir videoyu.
Çakır Hocam, yarın için de yorumunuzu alabilir miyiz?
Aynen. Onu unuttuk. Yarın için de yorumumuzu yapalım. Aslında az önce yapmıştık ama şimdi şöyle, bu hafta bak yarın için de değil.
Hı hı.
Çarşamba, Perşembe, Cuma. Biz yarın da örnek veriyorum. Yarın da sınırlı negatif kapanış yapmaya ben razıyım. Biz haftayı 9284 üzerinde düşen kırılımını yaparak kapatalım. Ben pozitifim. Bakın 9284 üzerinde düşen trendi kırarsak bu hafta için pozitif bir senaryo olur. Yarın da şu an zayıf gelen bilançolar ister istemez yarın da etkisini gösterecektir. Çünkü şirketlerin çoğu zayıf bilanço açıkladığı için yani bunu bir günde hemen negatif fiyatlayıp ertesi gün artıya dönmüyor. Avrupa borsalarında da satışlar hakimdi. Çünkü Avrupa borsalarında da %1, %1,5'a yakın düşüşler vardı. Bunun kısa etkisi bize de oldu.
Evet Çakır Hocam.
Şu an için yarın bizim takip edeceğimiz ABD enflasyonu. ABD enflasyonu beklentinde veya beklentinin altında gelirse bu piyasalara alım, küresel piyasalara alım getirebilir. Yarın bizim teknik olarak takip edeceğimiz 9284, 9284 üzerinde alışların devamını beklerim. Ama 9284 altında satışlar devamı gelir. Aşağıda 9100 üzerinde kaldığımız sürece herhangi bir problem yok. Yani 9100'e kadar da geri çekilmelerin devamı da gelebilir. 9100'den tekrardan yükselirsek bizim için güzel senaryo olur. 9100 altında sıkıntılı piyasa tekrardan izlemeye devam ederiz. Şu an için yarın şu olacak bu olacak demek için demek çok doğru olmaz ama yarınki biraz momentuma ve biraz haber akışlarına bakmak gerekir.
Çakır Hocam, yorumlarınız için teşekkür ederim. Sağ olun.
Rica ederim. Bir sonraki videoda canlı yayınlarda görüşürüz. İyi akşamlar.
İyi akşamlar Çakır Hocam.